Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, oyun sürekli olarak bende kapanıyordu. Bunun çözümü olarak oyunu komple sildim, yeniden yükledim. Daha sonrasında bütün driverları güncelledim, format attım falan. Nedense hiç gitmiyordu yani. Kendiliğinden kapanma sorunu vardı oyunda. Onun çözümünü de şöyle buldum arkadaşlar. Hani siz ne yapar mısınız, yapmaz mısınız bilmiyorum. Hiç kapanmadı. sekiz saattir yani oynasam dahi hiç kapanış yapmadı. Öncelikle arkadaşlar görev yöneticisini açıyorsunuz oyundayken. Daha sonra Windows gezgini var burada. Sağ tıklayıp bunu görevi sonlandır diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra oyunu istediğiniz şekilde oynayın. Hiçbir şekilde kapanma sorunu olmuyor. Ola ki yeniden açacaksanız görev yöneticisini, mesela işiniz bitti, oyundan çıkacaksınız. Oyundan atma problemi ortadan kalkıyor. Oyundan çıkacağınız zaman arkadaşlar tekrar görev yöneticisini açıp kontrol alt delete yaparak buradan herhangi birine, mesela dur bakalım şuradan, mesela sisteme sağ tıklayalım. Dur. Buradan dosya konumunu aç diyelim. Burada Windows'a giriyorsunuz arkadaşlar direkt. Bilgisayarım C Windows. Sağ tıklayıp burada dosya konumunu aç diyorsunuz. Daha sonra burada şöyle Explorer var arkadaşlar, görüyor musunuz? Buna çift tıklayıp tekrar gördüğünüz üzere hepsi geliyor. Yani buradan kaydedilmedi, iptal. Böyle oynamaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Explorer'ı açacağınız zaman tekrar buradan açıyorsunuz. Kapatırken de sağ tıklayıp görev yöneticisi, buradan Windows gezginini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklayıp görevi sonlandır diyorsunuz. O şekilde takılma sorununu ben hallettim arkadaşlar. Yani takılma değil, oyundan atma sorununu. Ben çözümünü böyle buldum. Gördüğünüz üzere Windows gezgini açtığım zaman tekrar otomatik oyun kapandı. Bu şekilde kapanıyor. Ben de bunun çözümü olarak gördüğünüz üzere Windows gezginini kapatıyorum. Şunu kapatmanız lazım. Ondan sonra oyundayken ama. Ondan sonra oyununuzu oynayabilirsiniz. Sonsuza kadar. Kapanmıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.